Tekrar merhaba arkadaşlar. Binance ile pasif gelir elde etme yollarının beşincisini açıklıyorum. Ethereum Stake nasıl işliyor? Aslında adından da anlaşıldığı gibi elimizde Ethereum varsa onu stake ediyoruz. Ethereum stake ediyoruz. Karşılığında ödülleri B E T olarak, yani B Ethereum olarak, B E T olarak veriyor Binance. Ve bunun şöyle bir özelliği var. Yani sadece ödül değil. Mesela diyelim ki beş Ethereum yatırdık, stake ettik. beş B E T veriyor ve Ethereum'la aynı değerde. Siz bu B E T'leri likit olarak kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Alım satım yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla hem Ethereum'u stake ettiğimiz için ödül kazanıyoruz, hem de aslında Ethereum'u stake etmemiş gibi trade edebiliyoruz. Ama dikkat etmemiz gereken bir şey var. En sonunda tekrar Ethereum'ları almak istediğimizde B E T eşittir E T. Dolayısıyla eğer elinizde B E T, B E T coin'ler yoksa E T coin'ler, Ethereum'lar gidiyor. Dolayısıyla arkadaşlar aldığınız B E T'leri trade bile etseniz lütfen dikkat edin. Peki nasıl yapılıyor? Hemen Binance'ten bakalım. Yine kazana geliyoruz arkadaşlar. Kazanda Ethereum staking'i buluyoruz. Aynı şeyler telefonda da var arkadaşlar. Te- telefon uygulamasında, application'da. Ethereum staking. Şu anda arkadaşlar bu e, referans A P R'i dediği, yani yıllık gelir diyelim. dört nokta kırk yedi veriyor yüzde. Hemen stake et diyelim. Bakın bende yarım Ethereum varmış burada. Stake ediyorum. Bunları kabul ediyorum. Ve onaylıyorum. Ethereum staking'i esnek bir stake arkadaşlar. Yani istediğimiz zaman tekrar alabiliriz. Gördüğünüz gibi başarıyla stake ettik. İstersek betlerimizi de wrap edip W bet yapabiliriz. Ethereum staking de böyle arkadaşlar. Unutmayın, bu kanalda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Sadece yaptığım kendi yatırımlarımla ilgili size de bilgi veriyorum. Lütfen kendi araştırmanızı mutlaka yapın bir şeye karar vermeden önce. Bu arada eğer Binance kullanıcısı olmayanlar varsa aranızda açıklamalara eklediğim referans koduyla Binance'e üye olup K Y C doğrulamasını yaptıklarında daha avantajlı fiyatlarla trade edebilirler. Görüşmek üzere.